Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Dışişlerinden açıklama. Türkiye hava sahasını kapattı. Değerli izleyenler, Türkiye hava sahasını kapattı. Irak Süleymaniye'de giden uçaklar Türkiye'den geçemeyecek. Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Tanju Bilgiç konuyla ilgili şu açıklamayı yaptı. Türk hava sahası Irak Süleymaniye Uluslararası Havalimanı'nı iniş kalkış için kullanacak hava araçlarının kullanımına kapatılmıştır. Söz konusu karar Süleymaniye'de P K K terör örgütünün faaliyetlerinin yoğunlaşması, terör örgütünün havalimanına nüfuz etmesi ve böylece uçuş güvenliğinin tehdit edilmesi çerçevesinde alınmıştır. İlk aşamada üç Temmuz iki bin yirmi üç tarihine kadar geçerli olması öngörülen karar, alınan tarihe kadar yakından izleyeceğimiz gelişmeler ışığında tekrar gözden geçirilecektir. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.